Yerli ve yabancı piyasaları değerlendirmeye çalıştığımız haftalık yayınımızla karşınızdayız. Önce e, geçen haftanın şöyle genel bir değerlendirmesini yapmaya çalışalım. Son dönemin önemli gündem başlığı hepimizin malumu Rusya-Ukrayna arasındaki savaş. E, gündemi bu konuda e, haber başlıkları oldukça etkiliyor piyasaları. Aşağı ve yukarı yönde sert volatiliteye sebep oluyor. E, bu eğilimin önümüzdeki süreçte de devam etmesi hiçbirimiz için sürpriz değil. Geçen haftanın son bölümlerinde bir takım olumlu sinyaller geldi. İşte Ukrayna tarafının NATO üyeliğinde ısrarcı olmayacağı ya da Kırım konusunda bir takım e, tavizler verilebileceği tartışıldı. E, Rusya tarafından da olumlu değerlendirmeler geldi. E, bu olumlu sinyalin kalıcı olup olmayacağı tabii ki tartışılabilir ama geçen hafta özellikle e, petrol, bazı metaller ve son dönemde ciddi yükselişler sergileyen tarımsal emtiada en azından düzeltme mahiyetinde hareketlere beraberinde getirdiğini gördük. Hisse senetleri bu eğilime henüz katılabilmiş değil ama kabaca global bir gösterge endeksi olan S and P beş yüz için dört bin iki yüz bölgesini koruyabilen bir piyasanın tepki potansiyelini sürdüreceğini söyleyebiliriz. Önümüzdeki haftada doğal olarak jeopolitik konulardaki haber akışı piyasalar için önemli olacak. Bu haber akışına yönelik yukarı aşağı dalgalanmalar görebiliriz. Ekonomik tarafta ise önümüzdeki hafta Merkez Bankaları haftası olacak. Çarşamba akşamı Fed'in kararlarını göreceğiz. Muhtemelen sıfır virgül yirmi beş baz puanlık bir artış bekleniyor. İçeri tarafta biz de Perşembe günü kendi Merkez Bankamızın faiz kararını göreceğiz. Global piyasalara teknik açıdan baktığımızda dikkatimizi çeken birkaç önemli başlık var. Kısaca bunların üzerinden geçmek istiyorum. Bir, Çin endeksi orta vadeli önemli bir düzeltme kalıbını tamamlamış gibi gözüküyor. Bu eğilimin yukarı yönde gelişebileceğine işaret ediyor. Bunun ekonomik arka planı nasıl gelişir? Belki hani Rusya ambargoları sebebiyle Batı'nın alamayacağı birçok emtiayı orası Çin tarafı daha uygun şartlarda alabilir. Ya da bu çeşitlendirilebilir ama Çin hisse senetleri için önemli bir dip görüntüsü var. Buna dikkat çekmek istedim. Onun dışında Amerika on yıllıklar önemli bir eşiği geçen hafta korudu. O hisselerdeki haber akışı kaynaklı satışlara rağmen daha aşağıya gitmedi, ciddi bir risk off fiyatlayarak iki yetmiş bir yetmişlerden ikilere doğru yönünü çevirdi. Bu kısmen ilk etapta hisse senetleri için de bizi umutlandıran bir gelişme oldu. Önümüzdeki haftaya baktığımızda da bu eğilimin muhtemelen iki üzerinde iki on iki on beşlere doğru devam edebileceğini düşünüyoruz. Bu ilk etapta hani riskten kaçışı sınırlıya, sınırladığı için biraz bizim için önemli olabilir, pozitif olabilir. Sonrası aşamalarda tabii ki hisseler için negatif ama ilk aşamada böyle değerlendirilebilir diye düşünüyoruz. Bir başka başlıkta dolar endeksinde yaşanıyor. Kritik bir eşik, uzun vadeli bir trend direncine yaklaştı. Kabaca yüz bölgesi diyebiliriz. Yüzlerin üzerinde kalıcı hareketler buradaki baskıyı arttırma potansiyelini taşıyor. Bu da muhtemelen endeks üzerindeki ağırlığıyla da paralel olarak euro dolar cephesinde izlenecek. bir sıfır sekiz elliler, bir sıfır sekizler önemli bir destek aylık haftalık grafiklerde. Geçen hafta buradan tepki üretmişti dolar, şey, euro dolar. Dolayısıyla burayı izliyoruz. Buranın altındaki kapanışlar aşağı yönlü baskıyı artırabilir diye dikkat çekmiş olalım. Buradan yerli piyasalara dönüp baktığımızda hani görece düşük yabancı takasları sebebiyle global piyasalardaki volatiliteden daha az etkileniyoruz ve hatta pozitif ayrışma çabamız var. Lokal haber başlıkları e, piyasadaki hareketleri özellikle hisse senedi cephesinde olumlu yönde etkilemeyi sürdürüyor. E, Bu noktada endeksin haftalık kapanışını iki bin elli gibi önemli bir bölge üstüne kapatması, kapatması önemli. Ancak yukarı yöndeki de o ciddi iştahı henüz göremedik. Bunu önümüzdeki hafta izleyeceğiz. iki bin elli iki bin yirmi beş üzerindeki hareketlerin devamı, kalıcı hareketler bir üstte iki bin yüzlere doğru piyasayı taşıma potansiyeli taşıyor. Aşağı yönde ise kısa vadeli önemli bir eşik iki bin yirmi yirmi beş aralığı diyebiliriz. Bu seviyenin altına gelinmesi ise bir zayıflama sinyali olarak değerlendirilebilir diye düşünüyoruz. Kur tarafında geçen hafta yukarı yönlü bir eğilim yaşandı. Geçen hafta buna vurgu yapmıştık. Herhalde bir önceki işlem bandı on üç elli on üç doksan seviyesinin yeni haftada, yeni süreçte belki on dört elli on dört doksan aralığına taşınmış olabileceğine işaret ettik. Bu noktada da hani herhangi faiz konusunda bir değişiklik beklenmemekle birlikte Perşembe günkü P P K'dan çıkacak en azından sinyallerin diyelim yakından izlenmesini, izlenebileceğini düşünüyoruz. Haftaya yönelik genel değerlendirmelerimiz bunlar. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta diliyoruz. Görüşmek üzere diyelim.